Tıpkı evin bir duvarını sadece dekorasyon amaçlı ahşapla kaplamışsınız gibi görünen bir tasarım. Ancak bu da diğerleri gibi gizli bir geçit. Kontrol kumandasındaki bir düğmeye basıldığında kapı açılıyor ve böylelikle gizli odaya geçit sağlanabiliyor. Dışarıdan bakıldığında belli olmasa da iç içe geçmiş ahşap bloklar düğmeye basıldığında kapı olarak belirlenmiş kısmı arkaya doğru açılarak geçişi oluşturuyor. Kapı otomatik olarak açılıp otomatik olarak da kapanabiliyor. Kapının ilk bakışta algılanamamasının sebebi ise ahşapların iç içe geçmiş görüntüsünün bir göz yanılgısına neden olması. Sizin haricinizde kimse bu dolabın gizli bir bölme olduğunu anlayamaz. Dışarıdan bakıldığında özel veya dikkat çekici bir görünümü yok. İlk bakışta oldukça sıradan eski bir dolap gibi görünüyor. Üzerinde bir çekmecesi var, o kadar. Ancak dolabın üst bölmesindeki iç kısmında kimsenin göremeyeceği bir yerde bir anahtar deliği bulunuyor. Anahtarı çevirdiğinizde aslında birer gizli bölme olan yan kısımlardaki dekoratif oyuklar açılacaktır. Bu gizli bölmeler değerli ve paha biçilemez eşyaların saklanması için en ideal yerdir. Bu tasarım ilk bakışta sanki bir havalandırma sistemi gibi görünüyor. Ancak aslında gizli bir saklanma bölmesi. Evinize giren davetsiz misafirler, yani kötü niyetli kişilerin önemli dokümanları ve mücevherleri aramak için bakacakları en son nokta böylesi bir havalandırma deliği olacaktır. Sadece ev sahibi bu gizli bölmeyi açabildiği için tasarım kullanıcı açısından daha güvenilir bir hale geliyor. Evinizdeki herhangi bir odayı gizli bir oda haline getirebilirsiniz. Bunun için odanın girişini bir şekilde gizlemeniz yeterli olacaktır. Dilediğiniz bir odayı gizli bir hale getirmek için bir parça ahşaptan üretilmiş kızaklı bir kapı kullanarak odanızı hesaplı ve kullanışlı bir şekilde kendinize ait yapabilirsiniz. İlk bakışta bu ahşap pano sanki evinizin iç dekorasyonunun bir parçasıymış gibi görünecektir. Kızaklı mekanizma dışarıdan bakıldığında görünmez ve evinizin misafirleri bunun gizli bir geçit olduğunun farkına bile varamayacaktır. Ahşap panonun bir parçasını hareket ettirince kapının açılacağını ve gizli odaya giriş yapılabileceğini sadece siz ev sahipleri bilebilirsiniz. Dışarıdan bakıldığında dekoratif bir pufmuş gibi görünüyor. Ancak içerisinde önemli eşyalarınızı saklayabileceğiniz gizli bir bölme bulunuyor. İlk bakışta iç kısımda gizli bir bölme olduğunu söylemek çok zor. Hatta imkansız. Çünkü tüm yüzey tüylü bir halıyla kaplı bulunuyor. Bu sebeple anahtar deliğinin nerede olduğunu sadece ev sahibinin kendisi bilebilir. Kullanıcı bile anahtar deliğini bulabilmek için bir mıknatıs kullanmaya ihtiyaç duyuyor. Banyolarda açıkça görülebilen kanalizasyon boruları gerçekten de oldukça kötü ve estetik olmayan bir görüntüye sebebiyet verir. Ancak yine de banyo borularını tamamen kapatmak akıllıca bir fikir değildir. Öyle ki herhangi bir arıza durumunda ördüğünüz duvarı yeniden yıkmak zorunda kalabilirsiniz. Küçük bir arıza banyonuzu büyük çaplı bir inşaat alanına dönüştürebilir. Bu sebeple boruların geçtiği yerler için yerlerinden çıkabilen ve banyonuzun görünümünü bozmayan gizli bölmeleri tercih edebilirsiniz. Banyonuzun fayans kaplamalarıyla birebir aynı şekilde tasarlanan bu gizli bölmelerle arıza ve tamir işleriniz bir işkenceye dönüşmez.
Bu gizli kapı ise bir yeraltı mahzenine açılıyor. Oldukça basit bir tasarım. Alt katta bulunan küçük odayla diğer odanın bağlantısını sağlayabilmek için bildiğimiz basit bir kapının üzerine yere döşenen parkeler yerdekilerle aynı düzende olacak şekilde yerleştirilmiş. Sahip olduğu hidrolik sistem sayesinde bu gizli kapı bir uzaktan kumanda yardımıyla otomatik olarak kolayca açılıp kapanabiliyor. Bu tasarım size Narnia'yı hatırlatacak. Ancak bu bir gardırop değil, bir kitaplık ve öyle sandığınız gibi sihirli bir dünyaya da açılmıyor. Sadece diğer odaya gizli bir geçit oluşturuyor. Kitaplık görünümlü bu gizli geçit kullanıcı için tamamıyla güvenli bir ortam oluşturuyor. Geçit üzerine yerleştirilmiş özel tasarım hareket sensörleri sayesinde eğer eşikte birisi varsa kapı kapanmıyor. Bu sayede kolunuzu veya bacağınızı bu gizli kapıya kaptırma gibi bir durumdan kurtulmuş oluyorsunuz. Bu tasarım yer kaplayan yemek masanızı saklayabilmeniz için ideal ve gizli bir saklanma alanı oluşturuyor. Yemek masası salon zemininden bir basamak aşağıda yere gizlenmiş şekilde bulunuyor. Böylelikle büyük ölçülere sahip yemek masası kullanıcısının evinde hiçbir yeri işgal edilmiyor. İhtiyacınız olduğu zamanlarda masanızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Tasarımın bir parçası olan halı gizli bölmeyi örtecek şekilde tasarlanmış. Bu sayede evinize gelen misafirler salonunuzun altında ne sakladığınızın farkına varamayacaklardır. Apartman dairelerine taşındığınızda evinizde bir mini barın eksikliğini hissedersiniz. Ancak dairenizde bu gibi özel zevkler için yeterli alan yoktur. Öyleyse bu tasarım tam da size göre. Mühendisler son yıllarda evlerde fazladan alanlar oluşturmaya yönelik çalışmalar yapıyorlar. Açılır kapanır dolaplar ve kütüphaneler. Tasarıma dışarıdan baktıklarında misafirlerinizin içerisinde ne olduğunu anlamasına imkan bile yok. Sadece küçük bir çekmece veya rafla şık mini barınızı kolaylıkla saklayabileceksiniz. Hatta öyle ki büyük boyutlarda bir barı bile kolayca kamufle edebilirsiniz. Oldukça kullanışlı ve ergonomik olan bu tasarım sayesinde evinizde gözle görülmeyen ve istediğinizde ortaya çıkabilen şık alanlar elde edebilirsiniz. Bu bir açılır kapanır mutfak. Kapalıyken kötü bir görüntüye sebebiyet vermiyor ve tıpkı bir duvarmış gibi görünüyor. Mutfak açıkken bazı bölmelere dokunduğunuzda aslında gizli bölmeler olan dekoratif paneller açılıyor ve mutfak tamamen kullanılır hale geliyor. KNO bir çeşit motorlu televizyon ünitesi. Bu televizyon ünitesi sayesinde LCD televizyonunuzu dilediğiniz gibi yükseltip alçaltabilirsiniz. Kullanacağınız zaman üst kapak otomatik olarak kayacak ve asansör sistemi sayesinde televizyon yukarı doğru çıkmaya başlayacaktır. Kullanmadığınız zamanlarda ise ünitenin içine rahatlıkla saklayabilirsiniz. KNO sistemi uzaktan kumandayla özel bir aplikasyon yardımıyla kontrol edilir. Dinamik klozet yakın bir zamanda kıyafet taşıma ve saklama üzerine cihazlar geliştiren İtalyan bir şirket tarafından piyasaya sürüldü. Bu cihazı yenilikçi ve kolay kullanım sağlayan tasarımı sayesinde iç mekanda kolaylıkla saklayabilirsiniz. Ayrıca cep telefonuna yükleyebileceğiniz mobil uygulama sayesinde kıyafetlerinizi renk ve tarz belirleyerek seçiyorsunuz ve akıllı dolap size istediğiniz kıyafeti veriyor.
Birçok rafa sahip olmasının yanı sıra bu tahta dolabın önemli bir özelliği daha var. Sahip olduğu dönüş mekanizması dolabın parçalarının 180 derece dönebilmesine olanak sağlıyor. Eğer dolabı açmak isterseniz gizli odayı ortaya çıkaracak olan özel bir parçayı yerinden oynatmanız yeterli. Bu tasarım sizlere gerçekten de gizli bir yere sahip olma imkanını sunuyor. Duvara monte edildiği için rafların ardında gizli bir oda olduğunu ilk bakışta anlamak gerçekten imkansız. Bu tasarımın en güzel özelliği tüm sistem özelliklerine dokunmatik bir panel yardımıyla ulaşabilmeniz. Ayrıca bu sistem üzerinden kullanıcılar internete de erişim sağlayabiliyorlar. Buzdolabı üzerinde dolap durumunu ve içerisindeki gıdaların bilgilerini içeren dokunmatik bir ekran bulunuyor. Bu bilgileri telefonunuza da aktarabilirsiniz. Mutfak tezgahı desteklendiği ileri teknoloji sayesinde üzerine konulan nesneleri analiz edebilecek donanıma sahip. Tasarımcılar bu fikri geliştirirken bir kitabın açılıp kapanma prensibinden ilham aldılar. Bu tasarımı hayata geçirirken sadece sert karton ve güçlü bir yapıştırıcı kullandılar. Bir kartonun içerisinden oturma grubu çıkması fikri gerçekten çok hoş. Ancak tüm evi katlayıp yanınızda taşıyabilmek kulağa biraz garip geliyor. Bu küçük dolabın birden fazla fonksiyonu bulunuyor ve ütü mantığıyla çalışıyor. Tek seferde 20 parça kıyafeti kolaylıkla alabilme kapasitesine sahip. Bu cihazı çalıştırmak içinse istediğiniz kıyafetleri cihaz üzerinde bulunan demir askıya asmanız ve kontrol panelindeki butona basmanız yeterli. Hareketli mekanizma sayesinde The CV sadece 3 dakika içerisinde ne türden olursa olsun her kumaşı pürüzsüz hale getirebilir. Ayrıca bu özelliğe ek olarak cihazın kurutma ve ütüleme modları da bulunuyor. Her iki modun tamamlanması da yaklaşık 6 dakika sürüyor. Küçük tasarımlı yapısıyla The CV evde kolaylıkla kullanılabiliyor. 40 yılı aşkın bir süredir Avivi Kitchens pratik çözümler geliştirebilen mobilyalar üzerinde çalışıyor. Son tasarımları ise işte bu gördüğünüz akıllı mutfak. Mutfağın tasarımında minimalist dokunuşlar ve yüksek teknolojiye sahip bir donanımla birleşiyor. Tezgah otomatik kızaklı bir mekanizmaya sahip. Böylelikle dilediğiniz gibi tezgah ölçüsünü değiştirebiliyorsunuz ve mekanizmanın altında bulunan ocağa erişim de bu şekilde sağlanıyor. Bu zarif dolapların ardına ise görmek istediğiniz mutfak malzemeleri ve mutfak robotlarını saklayabilirsiniz. Tüm bu otomatik sistemleri cep telefonunuzu kullanarak dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Avivi Smart Kitchen kullanıcılarına yer tasarrufu ve daha kolay bir kullanım desteği sunuyor. Son zamanlarda evin içerisinde yer kaplamayan ve kolaylıkla taşınabilen eşyalar oldukça popüler oldu. Boza Space kullanıcılarına gerçekten farklı tasarım çözümleri sunuyor. Sadece evinizin içinde alan tasarrufu sağlamanıza değil, ayrıca yeni alanlar oluşturmanıza da yardımcı oluyor. Mesela mutfak tasarımında bulunan kızaklı panel sayesinde mutfak masanızın kapasitesini değiştirebilir ve 8 kişi için uygun yer açabilirsiniz.
Aynı şekilde dolabın içinden çıkan kızaklı panelle kendinize çok rahat bir çalışma masası oluşturabilirsiniz. Tasarımın el verdiği üzere evinizde her gün farklı bir tasarım uygulayabilirsiniz. Boza Space sistemini ses tanıma, uzaktan kumanda veya cep telefonunuz gibi 3 farklı yolla kontrol edebilirsiniz. Somnus Noi tasarımında çok fonksiyonlu modern teknik cihazlar bulunduruyor. Wi-Fi özelliğiyle internete kolaylıkla bağlanabiliyor. Yatak ayrıca 5 kanallı ses sisteminin dışında televizyon, DVD oynatıcı ve modunuza göre ayarlayabileceğiniz LED ışıklara sahip. Ek olarak bir butona basmanızla istediğiniz pozisyonu alabilen dev bir ekran bulunuyor. Kullanıcılar Somnus Noi ile birlikte geliştirilen yatakla bağlantılı dokunmatik kontrol paneli sayesinde Somnus Noi'yu kolaylıkla kontrol edebiliyorlar.